Ayça, tercihler açıklanmış, baktın mı?
Hı. Açıklanmış mı?
Evet açıklanmış. Baksana.
Ay.
Bakmayacak mısın?
Tercih sonuçları açıklanmış. Efendim?
Sonuç?
Bilmiyorum. Bakamadım.
Neden?
Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum çünkü. Korkuyorum biraz.
Anladım. Geliyorum, bekle.
Geliyor musun?
Evet, birlikte bakarız.
Yok. Benim için yorulma ya. Gerek yok.
Çıktım bile. Bekle beni.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hazır mıyız? Hadi. Hadi.
Ya istediğim yerler gelmediyse?
İstediğin yerler gelmediyse o zaman biz istediğin yerlere gideriz.
Ciddiyim.
Ben de. Korkacak hiçbir şeyin yok. En kötü ihtimalle bir yılda daha ihtiyacım var hazırlanmak için. O da çok uzun bir süre değil.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle. Hadi bak artık.
Of ya. Tahmin ettiğim gibi.
O zaman kısa bir moladan sonra yeniden hazırlıklara başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Biraz sayısalını iyileştirmemiz lazım. Ben çalıştıracağım seni.
Gerçekten mi?
Evet. Çok sıkı çalışacağız. Ve bu sefer başaracağız.
Ama çok yorulursun. Senin kendi derslerin de var.
Hiç sorun değil. Ama bir şartım var.
Ne?
Şu andan itibaren geçmişi düşünüp üzülmeyeceksin. Ve sadece önümüze bakacağız. Tamam mı?
Tamam.
O zaman anlaştık. Gör bak seni nasıl çalıştıracağım. Ha sonra düş yakamdan demek yok ona göre.
Yok demem, asla demem. <laughs>